Ha, teslimat. Evet evet yazdım ben. Hemen şimdi bir imzalattırıyorum. Ekledim ekledim öyle vardı. Önden yazdım. Bir imza.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim, Antalya Büyükşehir Belediyesi.
Konyaaltı ilçesini bir köyden bugün ülkemizin ve dünyamızın en önemli turizm merkezleri haline getirmiştir. Seçildiği her dönemde oyunu arttırmış, partili partisiz bütün insanların sevgisini, saygısını ve güvenini kazanmış bir belediye başkanımız. Üst üste ilk defa Büyükşehir Belediye Başkanımız olarak seçildi Antalya'da. Göreve geldiğinde bütçesine göre en borçlu belediyeyi devralmıştı. Göreve geldikten sonra partili partisiz demeden bütün insanlara el uzatmış, bütün belediye başkanlarına eşit, adaletli davranmış ve sizler de şahitsiniz, bütün meclis üyelerimize partili partisiz demeden elinden geleni yapmıştır ve bu konuda ne kadar adaletli olduğunu başkanımız göstermiştir.
Mal varlığı da göz önüne alındığında kimseye bir minnet duyacak durumda olmayan, kimseyi ayırmadan, kimseyi dışlamadan bu güzel kentin her bir ferdinin hizmeti şiar edilmiş, bu yüzden de tüm Antalya halkının gönlünde yer etmiş bir isimdir. O, herkesin başkanıdır. Atamızın tek bir yörük çadırında bir duman tutuyorsa, bu dünyada hiçbir güç bizi yenemez dediği yörük çocuğu Torosların evladıdır.
Türkiye maalesef para kuleleriyle, valizlerle, bantlanan kameralarla, baklavalarla, viskilerle anılmak durumuna düşmüştür. Bunu hepimiz biliyoruz.
Meclis nezaketimizin dışına çıkmayacağımızı bildirmiştim. Ama bu şekilde konuşmalar olacaksa ayakkabı kutularından tek sorumluluğum var. Hiçbir müptezel parti devam.
Lütfen, lütfen bir iki saat istiyorum. Saygı istiyorum, rica ediyorum. Ben
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in isnat edilen suçlamalardan aklanarak en kısa sürede aramıza sağlıklıca dönmesini temenni ediyor. Hiçbir meclis üyemizin ve belediye çalışanımızın da bu tür iddialarla karşı karşıya kalmamasını diliyorum. Mahkeme karar verinceye kadar herkes masumdur.
Çok arkadaşlarım, hepinize katkılarınız için çok teşekkür ederim. Her şeye rağmen meclisimizi tamamladık ve Antalya'mıza yakışır bir meclis oldu. Hepinize saygılar sunuyorum.